Arkadaşlar ilk tepsimiz sebzeli yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle yakından alayım.
Pırasa, domates, biber.
Evet, domates, biber, yeşil biber, soğan, karışık harcımız.
Şahin şey istedi.
Biz sebzeyi çok seviyoruz.
Sebzeli istedi.
Mercimek de güzel oluyor. Peynirli ağzı açık bükme de çok güzel oluyor. Bu şekilde bir tepsimiz hazırlanacak arkadaşlar. Tekrardan döneceğim size. Burada da taze fasulyemiz kaynıyor arkadaşlar. Yazdan koyduğumuz
Canım fasulye istedi. Dün oldu ya.
taze fasulye. Bu peynirimiz. Ve peynir harcımız arkadaşlar. Bunu da ağzı açık bükme yapacağız. Afyon yöresine ait arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğerlerde görüşeceğiz. De mercimekli bükmeye başladık. Hamurdan böyle küçük küçük parçalara ayırıyor. Oklava yardımıyla açıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi arasına haşlanmış mercimeğimizi koyacak.
Mercimeği içine şey koyayım bir de karabiber.
Mercimek içinde karabiber var, karışımı lezzetli olsun diye.
Tuz, karabiber. Biraz elimde avkalıyor böyle.
Tuzumuz.
O elimde.
Tepsimize onu da yerleştirdi. Tepsimiz dolacak inşallah. Burada da sebzeli bükmelerimiz hazır arkadaşlar. İçlerinde bakın sebzeler var.
Kızsa Yaşar.
Lahmacun tadında. Hı?
Bir şey istersen fırın kızla kız.
Fırını şimdi nasıl boşaltacağız? Kamera elinde ya. Ebru! Şu fırını bir boşaltın bakayım.
İçinde bir şey yok onun, tepsi var onun.
Var ki işte alamam yani kamerayı. Evet arkadaşlar. Mercimek de hazırlanıyor. Ya Ebru şu taraftan alamıyor musun? Şuradan fırında ısıyı vereyim arkadaşlar. Altı üstü. Şöyle 180 derece. Dakikayı da ayarlayayım. Evet, bir saat ayarladım. Fırın ısınsın. İlk tepsimizi atacağız inşallah. Evet arkadaşlar. Bu da böyle mercimekli de olacak. Sebzemiz hazır. Fırınımız açık. Taze fasulyemiz pişiyor arkadaşlar. Kompostomuz da tencerede hazır. Peynirde görüşürüz.
Temi çekmedik mi acaba? Yerine gitti. Kapandı kamera. Temi boşa mı konuştuk acaba? Evet arkadaşlar. Peynirli bükmemiz devam ediyor. Şu şekilde bakın. Katlaması özel bir. Şu şekilde görüyorsunuz. Koy koy. Ağzıma mı tutacağım?
İçinde şey var ha.
Evet. Şu şekilde
Aha böyle.
Dikkat et.
şekil veriyoruz arkadaşlar.
İşte.
Çiçek gibi, papatya gibi desen oluyor arkadaşlar.
Vişne Şu şeyi alacağım ya.
Çay çık şuradan çayı.
Kahve makinesi.
Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde bitecek. İnşallah hepsi pişince çekeceğiz. Evet arkadaşlar, burada sebzelerimiz pişti arkadaşlar. Fırından çıktı. Şimdi afiyet yiyeceğiz. İçinde sebzeleri var. Burada taze fasulye yemeğimiz. Burada peynirli ağzı açık bükmede dediklerimizler hazır pişti. Fırında da mercimeklimiz var, pişiyor arkadaşlar. Şimdiden yapın dedikleri afiyetler olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de size Afyon'a ait daha önce paylaştığım içerik olan afyon bükmesi, mercimekli bükme, peynirli ağzı açık bükmeyi tekrardan yaptık, paylaştık. Şimdiden herkese afiyetler olsun. Kanalıma yorum yapmayı, abone olmayı, like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hayırlı tatiller olsun.